Merhabalar herkese. Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün Oğlan hikayesini yazacağız. Bu yorumlara herhangi bir durum, soru, niyet, ay, hafta istediğiniz herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Bunlar açık video. Ilık dinleyin lütfen. Her şeye çok anlam yüklemeyiniz. Başka diyeceğim bir şey var mı? Varsa da unuttum. Bakalım. Wonders. Hayatın mucizeleri. Ama burada wonders kelimesinden daha çok mucizeler anlamına geliyorsa da onu almıyorum. Daha çok merak kelimesini çağrıştırıyor bana. Şimdi oğlan dikkatini biri çekiyormuş gibi hissediyorum. Romantik dahi demeyeceğim. İş bence öyle bir boyutta değil. Daha çok cazibesel bir durum var burada yani. Biri oğlağa şey geliyor. Ne kadar çekici. <laughs> Ne kadar da çekici bir karakter gerçekten gibi geliyor. Etkileyici yani. O yüzden diyorum romantik değil. Belki seksüel, belki sadece cazibe boyutunda, belki yani iş ya da yaptığı şeyler alanında diyelim. Hani başarılı bir insan. Ve kader bir biçimde Fortune's Wheel kartıyla Oğlak'la bu insanı bir araya getirmiş gibi gözüküyor. Kader derken mistik ve aşırı bir anlam yüklemiyorum. Tesadüfen demeye çalışıyorum tırnak içinde. Yani normalde belki aynı ortama kolay kolay düşecek iki insan değil bu iki insan. Çünkü belki meslekleri farklı, belki yaş grupları, yani kuşakları farklı, anlatabiliyor muyum? Aynı yerde yaşamıyorlar. Her neyse yani belki o yüzden böyle şeyler bana hep, en azından benim hayatımda öyle olduğu için interneti çağrıştırıyor. İnternette mesela insanlarla, hiç beklemediğiniz insanlarla bir araya gelebiliyorsunuz yani. Dolayısıyla öyle bir şey olabilir. Yani internette bir araya gelinmiş, tanışılmış, konuşuluyor olabilir. Kılıç ikilisiyle şu an böyle derinlemesine bir konuşma ya da tanışıklık olduğunu düşünmüyorum. Biraz ikizler kartı olduğu için bana bazen temas kurmak, bazen kurmamak, bazen sohbet etmek, bazen etmemek. Ne bileyim bazen bir like atmak, atmamak. Bilhassa internette gerçekleşiyorsa muhabbet. Hani öyle bir şey varmış gibi duruyor. Çok derinlemesine bir iletişim yok burada. Fakat herkes aslında biraz birbirini merak ediyor. Daha fazla merak ediyor. Daha fazla tanışık olmak, daha fazla konuşmak, anlatabiliyor muyum? Orada öyle bir şey var. Ama kimse adım da atmıyor gözüküyor. Daha da önemlisi kimse birbirini tam olarak neden merak ettiğinden emin değil. Yani diyor ki bu insanda benim için çok çekici bir şey var ama ne olduğunu bilemiyorum tam olarak.
Şimdi bu yorum biraz buna çıkacak yani ne olduğunun ortaya çıkması. Konu şu. Şimdi bakın şu karşı tarafın kolonu, bu oğlan kolonu. Gerçi bana daha çok bu oğlakmış gibi geliyor yani daha oğlak yan duruyor ama işte bu oğlan kolonu. Şimdi şu çapraz kartlar birbiriyle eş neredeyse anlamlara geliyorlar. Şimdi bu kişinin perspektifinden bakınca dolayısıyla mesela bu kişi oğlaktan yaşça büyük olabilir. Ya da ne bileyim kariyerde zartta zurtta daha ileri gitmiş olabilir. Bu kişinin perspektifinden bakınca oğlak henüz köklenmemiş gözüküyor. Potansiyel sahibi kesinlikle ama henüz köklenmemiş. Henüz belki net yeri, yuvası, mesleği anlatabiliyor muyum? Hani hayattaki konumu tam oturmamış. Oğlağın açısından bakınca da bu kişi Honeybee kartıyla tam tersine. Yani bu adam bana hep şey gibi geliyor. Ne bileyim, Mısır'da bilmem ne profesörü <laughs> imiş gibi anlatabiliyor muyum? Hani öyle birini canlandırmış. Arkeoloji profesörüymüş, örnek veriyorum. Öyle bir vibe'ı var adamın. Burada böyle bir şey var. Yani oğlan karşısındaki kişi mesela toplumsal statü anlamında oturmuş yerini bulmuş. Oğlak henüz bulmamış. Bulamamış değil, becerememiş değil. Henüz. Henüz o gerçekleşmemiş. Oğlak için henüz tam oğlak yerini yurdunu bulamamış gibi. Dışarıdan böyle. Fakat iç yapılarda tam tersi bir şey var. Çünkü herkes aslında birbirine baktığında kendi içindeki gölgesini görüyor. O yüzden burada bir çekicilik var. Karşı taraf, oğlan karşısındaki kişi home kartıyla, ki burada bakın sanki yuvasına sırt çevirmiş ve neredeyse ağlamaklı bir karakter var. Yani en azından ben bu karakteri hep böyle görüyorum. Sanki bu kişi evet yerini yurdunu bulmuş ama içinde içsel olarak bulamamış. Ya da içsel olarak gitmek istiyor. İçsel olarak aslında ait olduğu yerde olmadığını hissediyor falan. Oğlak da aslında içsel olarak yerinde, yurdunda ve yuvasında. O bilgeliğe sahip. Sanırım demek istediğimi anlatabildim. Ve bu henüz ortada değil. Bu henüz bilinmiyor. Çünkü hiç kimse birbirini o kadar iyi tanımıyor. Bu insanı oğlağı daha fazla tanısa, dışarıdan gözüken o çok henüz köklenmemiş, henüz belki tam hayatta yerini yurdunu bulmamış, henüz daha gençmiş gibi duran kişinin içindeki baykuş kartıyla o bilgelik ve derinlik ortaya çıkar bu kişi için. Oğlak da bu insanı daha fazla tanısa zannettiği kadar köklenmiş, zannettiği kadar bilge değil, içinde aslında bir takım tam tersine topraklanma ve köklenme problemleri yaşayan, biraz böyle ailesiyle problem yaşadığı için evden gitmek isteyen ergen vibe'ı içerisinde olduğunu bilir. Tanırlar birbirlerini ama henüz iş o noktaya gelmiş gibi durmuyor.
Ve belki de gelmesi için daha zaman var. Tree of Fire ve Star kartıyla daha o kadar olayların açığa çıkması bilmem ne. Daha buna zaman var. Daha yol devam ediyor. Yani iş daha henüz o noktaya gelmiş değil. Kimse henüz karşılıklı bence bir çekim var ama hiç kimse daha henüz o kadar da birbirini deşmek ve tanımak ve dibini görmek isteyecek kadar konuyla ilgili motive olmuş değil. Henüz sadece bakışılıyormuş gibi, anlatabiliyor muyum? Ama buradaki durum şu. Gerçekten temas gerçekleşmeye başladığında gözyaşları ile ortaya çıkacak olan şey o tavus kuşu tüylerinin altında saklanan bu yaşlı kadın. Yaşlı ve biraz harap olmuş. Hani yılların üzerinden geçtiği bir anlamda kadın. Ne demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Burada şimdi birkaç şey birden var. Bir, merak. Şu an için hala merak var. Ama Sela okunuyormuş. Ama o merak giderildiği zaman ortaya çok süper bir şey çıkmayacak. Çok hatta belki klasik bir hikaye çıkacak. Yani burada şöyle bir şey var. Aa, burada ne kadar ilginç bir şey var deyip hayatta her seferinde gidip aslında altından hep aynı patern, aynı döngünün çıktığı insanlara, olaylara, durumlara çekilip duruyoruz ya. Burada böyle bir şey var. Yani aslında direkt burada şey anlaşılabilir. Neden bu insanı çekici buluyorum? Çünkü muhtemelen kendi gölgemi yansıttığım için ona. Yani onda, bende belki aşikar olan ve benim göremediğim ama onda giz olan ve benim gördüğüm bir şey var ama bana dair bu da gibi. Yani o kadar da wonder bir şey yok, onu söylemeye çalışıyorum. O kadar mucizevi ya da o kadar merak edilecek ya da o kadar ilginç bir şey çıkmayacak günün sonunda altından. Ama şöyle söyleyeyim, bu daha negatif senaryo bilhassa bu karşı taraf için geçerli. Oğlak için daha çok şöyle gelişebilir. Eğer taraflar o kadar motive olup da hani o kadar birbirlerine yaklaşırlarsa Oğlak şey diyecek, aslında bir yerde gelecekteki potansiyelimi, halimi demeyeceğim illa belli olmaz ama gelecekteki potansiyelimi görüyorum bu Honeybee kartı ile ortaya konulan kişide. Yani gelecekteki başarılı ya da ne bileyim köklenmiş zamanımda kendimi nasıl görmek istiyorsam aslında onu görüyorum. Bu mesela Oğlak'ı motive edebilir.
Kendi içindeki potansiyeli çıkarmak için. Ama bu insan açısından motivasyondan ziyade acıklılık ortaya çıkacakmış gibi. Hani neden oğlağı ilginç buldum? Neden ona karşı merakım işte coştu? Neden ona yaklaştım? Çünkü onda kendi içimdeki bir zayıflığı gördüm. Oğlak zayıf olduğu için değil. Bence burada ciddi bir yaş farkı var. Yani sanki bu insan çok daha yetişkin yaş olarak ya da statü olarak. Ama Oğlak henüz o noktada değil, olmak zorunda da değil. Çünkü diyelim ki Oğlak daha genç zaten. Ama bu insanın içinde hiç büyümemiş işte bir çocuk var. Sanki bu insan acıklı bir biçimde işte o tavus kuşu, yani artistlik aralanıp aslında o acıklı ortam ortaya çıkacakmış gibi. Ama Oğlak için passion kartı. Yani Oğlak aslında gelecekteki olmak istediğim hali gördüğüm için böyleyim deyip daha da motive olabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada işler açığa çıksa, olaylar gelişse bu oğlağa çok büyük bir zarar vermez, hatta onu motive edebilir ama karşı tarafı üzecektir gibi hissediyorum arkadaşlar. Evet, yorum bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.